Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün bir tane arkadaşımla 2v2 atacağız. 2v2 atacağız. 3, 4, 5, 6 işte sıkılana kadar atarız. Benim destem şu olacak. Bu desteğiyle devam edeceğiz. Çünkü 2v2'de en çok bu deste işe yarıyor. Arkadaşım da ona göre bir deste oynuyor. Şimdi 2v2'yi açalım. Attım arkadaşım. <laughs> İşte bu, oha ya. Dur senin arkana destek atayım. Şu arkasındakilere giderse tabii gider. O kule gitti kanka, sal o kuleyi, sal. Oh my god. Evet. Bana hasar vermezse. Tamam. O kuleye vurdu. 2 2 vurdu. Üçüncüyü de vurdu. 4 4 de zaten patladığında geliyor. Gitti o kule. O kuleye sen mega şövalye at, ben de arkana destek atacağım. Bak.
Bekle birazdan.
Dolsun mega şövalye. Ben de şöyle şuraya. Pek iksir harcamayalım. Tamam. Şimdi oha ya. Ayıp denen bir şey var harbiden. Şimdi şöyle. Allah'tan mega şövalye var. Arkadaşlar böyle çocuğunuzun olmasını istemiyorsanız yapmayacaksınız. Sonra benim oğlum neden böyle kartlar oynuyor, neden böyle yapıyor demeyeceksiniz. Ya koruma kullanacaksınız ya da hiç doğurmayacaksınız. Bir de bunun iksir golem oynayan halleri var. İyi oyun yok. İyi oyun yok. Senin oynadığın hiçbir oyun iyi değil. Oraya bir saldırı yapamayacağım. Arkasındakilere alev topu atabilirim. Gelirse, denk gelse. Çok iyi olur, tamam. Şunun arkasına ben de bir tane. Tamam. Heh. Gel buraya. Tamam. Bu maç bizde. Çok rahat bir şey.
İyi oynuyor kanka, sen şerefsizsin. Toksiklik yap, toksiklik yap. Arkadaşım kabul ederse PES videosu falan da gelebilir. Tamam. Ben ona karşılık olarak şöyle buz büyücüsüyle. O onu öldürürse çok iyi. Öldürmedi işte.
Ha, niye yaptın öyle? Alev topu varsa.
Dua edelim de alev topu çıkmasın. Tamam, ben seninki... Aa, tomruk yok ki işte bende de. Benim mesela tomruk var mı ki?
Neyse, Mega Şövalye. Vurdu bayağı.
Bak, Dart Goblin'i de iyi veriyor. Dart Goblin'i de iyi hasar veriyor.
Ha, sen
Bende tomruk var, evet. Barbarları senin tomruk hasar verdi, benimki bitirdi.
Senin direkt alev topu aldı herhalde.
Hayır, seninki hasar verdi. Baksana, birisinin kulesi kurabiye gibi bir şeyli.
Kan soldan özellik basmak.
Let's show.
Özellik
Crown is calling me.
Hah, iyi oldu. Gel. Tamam, gitti o Valkür. Valkür değil de şu arkadan bir silahşör bıraktım. Tomruk görmedi o silahşörü. Olsun.
Mega Şövalye mi?
Mega Şövalye şimdi atma.
Tamam, güzel.
Şimdi at. Ben de arkasına şöyle Dart Goblin'i. Valkür. Barbarlar attılar ya. Tecrübe olarak yani. Ya barbarlar bir şey atalım.
What up? Future King over here.
Hazırlıksız yakalanıyoruz. Oha kardeşim. Şöyle tak. Sen ölsen o büyük şeyi çağırma. Berk. Ah be, o Valkür hepsi etrafına toplayacaktı böyle.
Senin var
Showtime.
Tamam. Bak buna iyi oldu diyebiliriz.
Bashful.
Bunun kötü bir şeyi yoktu.
Öyle mi? İki tane top vurmuşum bir destede.
Ama iki tane arka arkaya sendeki emojiler attı. Evet, yanlış yaptım. Tamam, sıkıntı yok. Şöyle güzel barışçıl bir emoji var mı?
Bence çok barışçı.
Keyif sanacak adam bizi ya. İşte o geldiydi, ben onu almadım.
Beleşti bu.
Hayır, onun gibi bir şey geldiydi. Böyle öpücük atan prenses vardı. Şimdi ben de bunu savunacak kart yok ama ben ateş topu atıyorum. Ve fişekçi de gider.
Bir şey atsaydın keşke.
Niye?
Vursaydı ana kuleyi açıyordu.
Deseydin keşke önceden ya. He, onun fişek şeysi şey yapıyordu değil mi? Etrafa yayılıyordu. Kanka bu maçı alamama şansımız var ya.
Dördüncü paket.
İnşallah. İçine çekiyor. Valkyrie falan çeker içine, biz tam saldırı yapacağımızda. İşte değil mi şöyle. Tomruk kullanmak istemiyorum. O 50 diyor. Yani. Ben şimdi topum olsa atacaktım. Topum da yok. Tamam, ben direkt balonla saldırıyorum. Çünkü bak iksirlerini harcadılar. İşte havayı gören bir şeyim yok. Arkasında
Biraz biraz. Bak.
neye alkış yapıyor bu ya? Neyin kafasını yaşıyor? Ben attım top. Bak seninkinin şu önünden bunu atacağım.
Ben şöyle
Silah şöyle attım arkasına. Seri yapamadık ya. Ben zaten sonra. Oha ya. Durdurabiliriz. Bir şey varsa. Tamam, o bende, o bende. O mini pek bende. Silah şöyle biraz yeşil oldu ama.
Şöyle bak ben şuraya savaşsın. Şöyle. Ya oğlum sizin oynadığınız oyun oyun mu ya? Ya ben şey, hani şey saldırıyordu ya. İsmi nedir? Balon saldırıyordu ya.
Bir kez daha vursaydım balonları ya.
O kuleyi aldıydı bu arada. Oraya sende balon var mı? Boss tutu at, ben de arkasından buz büyücüsü atayım.
Bekle geriden.
Tamam, seninki biraz ilerlesin.
Let's make this quick.
Nasıl geldi? Normal geldi.
Ney?
Tamam.
You want to win a crown from me? Really?
Allah'ını seviyorsan bırak şunu ya. Roket. 300 vurmuyor birinci. İyi oyundu. Şey, duygu sömürüsü.
Mavi görevi.
<laughs> Tesla'yı benim gibi atak kartı olarak kullanmaya çalışıyor. Ben öyle şakasına demiştim o gün.
Ha bunların şey biraz insan
Kanka bu ne? Oğlum bu ne lan?
Sana çıkamayacağım.
Şuraya bir şöyle vurayım. Ben bıraktım.
Yok oldu ya.
Geç geldi ya.
Adam aynı al işte.
Al. Benim böyle oyunculara sözüm yok. Yani ailelere tavsiyemiz akraba evliliği yapmayın veyahut da karnınızda çocuk varken içki içmeyin, sigara içmeyin. Böyle beyin geriliğiyle doğuyorlar. Beyin geriliğiyle doğan çocuk da böyle oluyor. Al. Atağa çıkamıyoruz. Adamlar kuleye hasar bile verememişiz.
Verecek mi hasar? Bir kere vurdu. Bir kere bir keredir. O kuleyi alır mıyız lan?
Belki balona vuracak hiçbir şeyleri yok. Goblin çetesini de attı az önce.
Ama işte benim balonum yok şimdilik. Balon çevirecek kartım da yok. Şöyle şuraya bir alev topu atayım random. Fişekçiyi bari kule aktivasyonu şöyle bir dakika. Tamam, balon geliyor şimdi. Ama dur bir şu hata durduralım. Heh. Kanka balonun dolması gerek. Balon bizi kurtarır da. Bu hata bizi kurtarır. Tomruğu nerede? Şurada mı? İyi gitti ya. Elimizdeki maçı verdik var ya. Verdim.
Let's steal the show.
Elimizdeki maçı adamlara verdim.
Geliyor ya. Bir anda ben dedim ki
<laughs> Ben hamileyim. Al ya, böyle oyuncuları almayacaksın oyuna.
hep beni oluyor ya.
Hadi bir de Japon olsa neyse. Kuzen senin atacağım bir şey yıldızı. Bir an adam attı sandım var ya. Mega Şövalye adam attı sandım. Hayatımın şokunu yaşadım.
You're so dull.
Al.
Az kalsın gidiyor.
Yanıyorum. Yıkılıyor üzerinde.
O sadece
Let's make this quick.
Arkasına bir Valkyrie atayım.
basma basma.
You want to win a crown from me?
Oha. <laughs> Al Valkyrie iyi oldu burada.
Adam sabırla
Kanka. Oo. En sevdiğim oyuncu ya. En sevdiğim. Evet. Seok gelse var ya daha az sevinirim. Hayır, Seok gelse var ya daha az üzülürüm.
Bence bu adama Hypnos gelmeliydi.
Ya ben bunların ailelerine üzülüyorum. Babası böyle oynadığını görse ne olacak? Allah'tan bir de şey kullanmıyor, şifacı. Şifacı kullansa. Al. Tamam, mega şövalye oynayanlara sözüm yok. Biz de oynuyoruz.
It's Dutch.
Ama Allah'ınızı severseniz bırakın şu şeyi. İsmini unuttum artık. Neydi lan ismi? Heh, iksir golemi. Bu kartı oynamayın kardeşim. Öfke attı. Annesini çağırıyorlar. Belki inşallah oynayandır. Vurdu. Şöyle. Gitti o kule. Gitti. Bizim şu yan kuleye fazla vurmasın. Şöyle. Yanlış yerden bastım. Ben köprüden attım onu. Ben onu köprüden attım. Ben gördün mü ateş topu attım orada. Kanka top at. Top at. O vuramaz. Adamlar ellerindeki maçı anlamadı.
Nasıl oldu ben pek göremedim.
Şimdi ben şöyle güzel bir deste. <laughs> Berk şu deste güzel mi kanka?
Kanka çok güzel. Bununla oynaman lazım. Her maç.
Oynayacağım zaten. Kanka bu arada harbi iyi.
İksir ortalaması falan da çok iyi.
<laughs> Sen 2.6'yı al.
Tamam, ben 2.6 aldım.
Olsun. Direkt tatlış minnoş bir başlangıç yapmayalım.
Yapmayalım, hayatta olmaz şöyle. Adamların kartlarını alalım.
Evet. Ortalamalıydım.
Biraz daha hızlı.
Tam tam. Allah'tan vurmadı. Sen sağdan ben soldan mega şövalye veyahut da arka arkaya. Ne dersin?
Dur bekle, ellerinden çıkarsınlar şu kartları öğrenelim, ondan sonra basarız.
Ben de karşılık olarak cehennem ejderhası kim?
Basma. Birazdan ben bir kart atacağım. Kule salınacak onlar, bekle.
Ben şuraya bir pekka atıyorum. Ferazele. Ben desteklesin diye
Neden oraya vurmadılar az önce?
bazen oluyor ya. O senin Pekka'yı sen sonradan alsaydın çok güzel olurdu. O bir Pekka öldü.
Kanka maşallah çok güzel savundu.
En azından dikkat alsın ya oyunu da bunun dikkatini hiçbir şey dağıtmaz artık. Destelerimiz çok hafif olduğu için yeniliyordu. Bekle, okçunun başına çok ağır bir şey düşüreceğim. Yenmenin de bir bedeli vardır evlat. Bang!
Ona sen niye zıplıyorsun ki? Bilerek karıncanın üstüne basmak gibi bir şey. Şuraya bir zehir atacağım. Aktivasyon yapmadan. Oy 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 yedi beni. Kanka biz bu maçı belki alırız da. Belki de. O Pekka vurursa var ya alırız. Vuracak. Seninki vurmazsa benimki vuracak. Benimki yedi o kuleyi. Gel oğlum gel. Gel. Biraz gaza geldim ama olsun. Şu köprüye bir zehir. Kanka sen Pekka'ya da Mega Şövalye doldurdu at. Onların dikkati orada. Çüş. Berk orayı savunman gerekiyor kanka. Kanka o Pekka vurursa bu maç bizde. Vurdu.
Vurdu lan.
Vurdu. Benim Pekka'm, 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 Pekka'm. Bu deste benim hoşuma gitti. Ben oynayacağım. Arkadaşlar bu video burada bitsin. Ben biraz sinir oldum. Berk beni dövecek şimdi. Hadi bay bay. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı falan unutmayın. Abone dilenmiyorum ama abone olmayı unutmayın.